Merhaba arkadaşlar, ben Fuat. Bugün sizlerle birlikte kendi sunucumuzun tanıtım videosu hem de sunucumuzda güzel bir video çekelim istedik. Adminlerimiz ve tüm oyuncular aktif şekilde şu an sunucuda. Saklambaç oynayacağız. Hep birlikte zaten sunucunun tanıtımını da yapacağız. Sunucuyla ilgili bilgiler de verecek. Sizler de gelerek bizi mutlu edebilirsiniz açıkçası arkadaşlar sunucumuza. Şimdi hemen mikrofonumu açayım.
Bir şey yapmanız.
Hemen geldim. Tamam, başlatalım artık.
Tamam işte,
Aa,
Tamam.
benim sıkıntım şu, ben ne diyeceğim? Nasıl giriş?
ya Kerem mi genç?
Şu an videodayız. Hani senin ne diyeceğin hiç umurumuzda değil. Ben kaydı açtım geldim bile.
Tamam. Tamam, başlat o zaman. Sen topu bana at. Error atalım, başlayalım o zaman.
Ama tamamdır arkadaşlar. Sunucu kurucusu SYN yani Cemali, Kerem yönetici sanırım. Yok, ortaktı.
Sunucu ol. Sunucu ol ben
Warpless de öyle biri.
<laughs> Ya bu orada takılıyorlar.
Aynen.
<laughs> Yetki almış.
Gerek yok onun.
Gerekmiyor. Böyle yani ortalarda tutuyorlar.
He, gereksiz. Yönetim başkanı ama pek önemli değil.
Ya ortada tutuyorlar ağlamasın diye.
Aynen.
<laughs> Genelde
Yani ben de buranın en işte değerlisiyim. Böyle surf'te falan baktınız kimse map'i geçemiyor, beni ışınlıyorlar falan. <laughs> Çünkü yapamıyorum. Arkadaşlar sunucu güzel, ben 2-3 gündür oynuyorum. Yani bayağı iyi, zevkli. Kasma yok. Oğlum artık açın lan şu kapıyı.
Uğraştık çünkü abi ya.
Peki bir şey soracağım.
Ya
Bunların hepsi üstümüze çullanırsa biz ne yapacağız?
Hiçbir şey olmaz.
bir şey olmaz bence ya.
Kaç.
Çünkü bizim hani 1000 canımız var ya, sıkıntı yok.
Oğlum karşıda kaç kişi var? Bincan ne olacak?
Şimdi bak. Şimdi
Gel lan gel. Gel lan buraya.
Ay, 25.000 canımız var abi.
Aa,
Koş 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 koş.
abi yemin ederim Crosshair'dan gördüm.
Abi ölmez.
Hey.
Ama ayıp, kilimi çalıyorsun.
Aa.
Ha, kapı açılmış mı? Ben hala bunny yapıyordum içeride.
Wow, kim? Bak.
Oğlum Nomad burada ne işi var Nomad'in? Adam Crysis birden kaçıp gelmiş. Ulan bekliyordum ben de pusmuş. Aa, kilimi aldım.
Abi istiyorsan ben anlatayım ufaktan.
<laughs>
Anlatmaya devam et sen. <laughs>
Tamam. Şimdi biz hani bir Full Fun Jailbreak adı altında bir sunucuyuz. Hani Full Fun Jailbreak nedir bilmeyenlere anlatayım. Aslında jailbreak sistemi olarak çalışıyoruz ama aslında Full Fun sunucusuyuz. Hani jailbreak sistemiyle çalışan bir Full Fun sunucusuyuz.
Hı hı.
Hani komutçu alımlarımız vesaire oluyor hala.
3 kişi kaldı tag almayan diye o 3 kişi de tag alsın.
Bir dakika.
Oğlum CT'ler nasıl konuşuyor?
Susturdum.
Kapatın şunları.
Hani full dediğim gibi hani jailbreak sistemiyle çalışan bir full fun sunucusuyuz. Hani o kadar bir özelliğimiz onun dışında yok hani. Yani şey olarak, ad olarak bir özelliğimiz yok.
Onun haricinde sunucuda yaptıklarımız var. Her hafta her hafta değişik bir çekiliş yapıyoruz.
Hı hı.
Olsun Steam Key, oyun, onun haricinde skin vesaire herhangi bir şey dağıtıyoruz yani. O haftayı çekilişsiz asla geçirmiyoruz. 2 haftadır da server açık, 2 haftadır da çekiliş yapıyoruz. Hatta şu an Discord'umuzda 2 tane 10 liralık Steam cüzdan kodu çekilişi var. Hatta bu videonun sonunda da
Hatta bu videonun sonunda da arkadaşlar çekilişi tamamlayacağız diye de ben dile getireyim.
aynen. Bu videonun sonunda da oyunda olanlara çekiliş yapacağız. M4A1S kostümü 10 liralık. İçinde 4 tane sticker var.
Kostüm mü? Skin lan o.
Skin işte. Görünüş her neyse. Ondan bir de 10 liralık bir de Steam cüzdan kodu dağıtacağız yine. Oyunda olanlara oyun sonunda isimlerini alıp çekiliş yapacağız. Bu videoyu yayınladığında da o.
Arkadaşlar bir de sunucunun Discord'una gelen herkes yetki alabiliyor. Yani yetkiden kastım slot yetkisi ve bizden dahil VIP yetkisi alabiliyor bizden gelenlerden iki kişi.
Hı hı.
Bu videoyu izleyip sunucunun Discord'unu aşağıda bırakıyorum. Zaten oradan direkt gelebilirsiniz. Ama bu adamlar nerede? Gözünüzü sevdiğim. 9 kişi kaldı.
Aynen onu soracaktım. <chuckles> Kaç kişi bulamıyoruz lan.
Ben
Bak biri yerin altında. Bak biri tam şurada paraşüt basıyor psikopat.
nerede bir dakika ben bulayım hemen onu.
Bak tam burada bak.
Kim bu?
Bak.
Köşede kanka, köşede yerin altında.
Bak burada burada. Psikopat psikopat burada. Bak bak. Suda yürüyor bir de koşuyor.
Nerede?
Bak burada tam.
Abi bak şurada şurada gel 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 gel. Bak buraya gel, sola doğru yürü.
Böyle, yanlış <chuckles>
Böyle böyle böyle, hayır hayır bak. Bak geç.
Aha.
Ne oldu? Geçti.
Hmm.
Kimse yok.
Kaldı.
Ha tamamdır.
<unintelligible>
Nereden çıkıyor?
Allah daha da kötü yere ışınlandım.
Tamamdır. Onun haricinde onu da söyleyeyim. Discord'a gelirseniz ücretsiz olarak slot ve komutçu olabilirsiniz. Komutçu olmanız için belirli bir yaşta olmanız gerekiyor.
Hı hı.
Pek yaş önemli değil aslında. Komut bilginiz ve mikrofonunuzun kalitesi bizim için daha önemli. Pek yaşa takılmıyoruz. 13 yaşında da komutçuluk yapan var bizde. 15 yaşında da 19 yaşında da komutçuluk yapan var. Hani güzel komut verdiğiniz sürece ve mikrofonunuz temiz olduğu sürece asla hani yaşınızdan dolayı komutçuluğu almamazlık yapmayız size. Onlar dediğim gibi
Arkadaşlar sunucuda en önemli şey saygı. Yani öyle 13 yaşında oldu diye de hani aptal saptal konuşacak tipler yok yani.
Aynen.
Bu ciddi anlamda önemli bir şey. Ama biz bu adamları nasıl bulacağız? <laughs>
Harbiden nerede bunlar ya?
Abi.
Bak bir tanesi şu aşağıda paraşüt basıyor psikopat.
Aa, o ne?
Abi istiyorsan ben bir slot sistemini anlatayım mı?
Kim o?
Anlat.
Ya slot sistemi şöyle oluyor. İlk önce slot 1 olarak başlıyorlar. Slot 1'de tamamen bizim güvenimizi kazanmak için slot 1 oluyorlar.
Hı hı.
Hiçbir yetkisi yok slot 1'in. Yani burada yalan söylemem asla. Ben yalan söyleyen bir insan da değilim.
Oğlum az önce önümden beyaz bir ejderha geçti.
Slot 1'in asla hiçbir
Oğlum hepsi kanalizasyonda, hepsi kanalizasyonda.
<chuckles> Bendim galiba.
Hepsi hepsi.
tamamen şeyle alakalı.
Nerede?
Güvenle alakalı.
Kanalizasyon nerede? Söyle.
Çıktı. Aa, bir dakika olacak sonra.
Yani zamanla slot 1, 2, 3, 4 diye atlıyorlar.
Çıkıyorlar.
En sonunda slot end miydi, master mıydı? Neydi Kerem?
Slot Master.
Alın hepsini.
Yani slot master'a ulaşıyorlar. Slot master olduklarında da bir nevi admin oluyorlar. Para vermeden admin oluyorlar. Yani sunucuda aktif olmaları gerekiyor bunun için.
Hı hı.
Hani yönetim ekibimiz her zaman slotlarla hani güneş özellikle sabah akşam slotları kontrol ediyor. Günlük girme sürelerini AFK mı bırakıyorlar, AFK bırakmıyorlar mı?
Hı hı.
Bir günde ne kadar oynuyorlar, ne kadarı T'de ne kadarı CT'de hepsini not alıyor. Günün sonunda da bakıyor hani bunlara. Ha, bu adam bu kadar oynamış, o zaman slotunu yükseltebiliriz diyor. Yani tamamen slotun yükseltme olayı sunucuda aktif kalmayla alakalı bir şey. Aktif kaldığın sürece
Yani aktif olduğunuz sürece rankınız ilerliyor diyebilirim. Yani rank seviyesi olarak düşünelim bunu.
aynen. En sonunda işte slot master'a yükseliyorsunuz. Onu slot master'a yükseldiğiniz zaman da bir nevi bir admin oluyorsunuz. Yani para vermeden admin olmuş oluyorsunuz. Ama bunun önceliğinde de bir emek sarf etmeniz gerekiyor gibi bir şey. Öyle diyeyim. Daha açıklayıcı olur.
Yani ne para vermeden bu sunucuda yetkilere de sahip olabiliyorsunuz. Bu çok güzel bir şey.
Bir yerden ses geliyor ama nereden geliyor bilmiyorum.
Yer altında, benim evimin altında bir yerde, burada bir yerde. Ama aha.
Senin evinin altında mı?
Aa, girdim girdim girdim.
Hah.
Çiçeğin orada, çiçeklerin orada.
Abi bak gel sana bir yer
<laughs> Çiçek nerede? Ben körüm.
Aa öldü.
göstereyim.
Birisi var şurada. Koş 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 koş.
Aha buldum.
Şey.
Nerede gidiyorsun aşağı?
Ben buldum bir yer ama.
Çabuk çabuk sen koş. Önünü kes, önünü kes.
Nerede? Ha gördüm.
Ben bunu takip ediyorum.
Gördüm.
<laughs> Sen nasıl bir soru? Hayır.
Havuzda.
O nasıl bir ses?
Işınlandı.
Aa, Alvandor çıktı.
Alvandor'muş abi. Bunu kesebilir.
Dur dur, diğerini öldür, diğerini öldür.
Ben Alvandor'a fokusum.
<laughs> Hah tamam. <laughs> Alvandor sona kaldı galiba.
Abi o seçemiyor, onu da öldürmek zorundayız, haberiniz olsun.
Bu
Tamam.
Abi ara ara bitmedi, nasıl bir şeydir ya bu?
Yani sunucu şu an full nerede?
Ve arkadaşlar sunucuda şöyle bir şey var.
Böyle hepsi de odaklandaymış var ya.
Her türlü yani saklambaçta oynayabiliyorsunuz. Jailbreak de yapabiliyorsunuz. AWP, AD oynayabiliyorsunuz. Allah kahretsin, ben buradan nasıl gireceğim içeri şimdi?
dışarı atla.
Dışarı mı atlayayım? Hadi bismillah gidiyorum. O ne lan, biri uçtu. Sunucuda arkadaşlar her şeyi yapabiliyorsunuz. Bir de biz video çektiğimiz zamanlarda da aktif olursanız güzel ve yani videoyu izledikten sonra güzel çekilişlerde kazanacaksınız diye de dile getirebilirim.
Abi istiyorsan şey yapabiliriz.
Ve
Bizim hani her hafta çekilişlerimiz oluyor ya.
neyi? Aha.
Onları sen bütün videoları cuma günü atabilir ve hepsinin sonunda çekiliş kazanları yazabilirsin. Öyle bir şey yapabilirsin.
Olur. Arkadaşlar her cuma bu sunucuda, Askeva sunucusunda, zaten linki aşağıda bırakacağım.
Abi Asiva.
Asiva mı?
İkisi de deniyor da hani. İkisi de aslında doğru gibi ama Asiva daha doğru gibi. Evet.
Neden beni bozuyorsun? Ayıp değil mi? Kalbimi kırdın.
Aa bu.
Abi her pazartesi yeni bir çekiliş başlıyor. Cuma günü açıklanıyor. Artık cuma günü videonun sonunda sizin kanalda
Gel gel buraya, canını acıtmayacağım bak, gel gel.
öyle olur.
Gel hele gel gel. Gel lan.
Nereye gitti lan?
Fake attı lan bana. Öldü.
Aa merhaba.
Evi...
Oğlum hepsi aynı evde.
Oo buradalar. Zıpla zıpla.
Bunların hepsi aynı evde.
Aa.
Hepsi evde, hepsi evde.
Bak Dark'ı alacağım kellesini mi?
Aha Nomad'i öldürdüm. Nomad öldü.
Hepsi burada.
Aldım hepsini, aldım hepsini.
Hepsi hepsi.
Aa!
Aç kapıyı, aç kapıyı aç.
Buglandım, buglandım. <laughs> Hayır, hayır. Tamamdır.
<laughs>
Geletimi çek hızlıca.
Burası açıldı.
Arkadaşlar selamun aleyküm. Müsaitseniz bir bıçaklayabilir miyim? Sadece bir dokunduracağım ya.
Oh.
Gelin. Gelin bir dokunduracağım ya.
Aa güneş. Güneş. <laughs> Güneş.
Bırakmam ki güneşi.
Ben vallahi koşuyorum.
Fake atmaya çalışacak, fake atmaya çalışacak burada, haberin olsun. Tamam.
<laughs>
Yani onun haricinde şey de söyleyeyim, hani cidden çok saygılı bir ortam var. Hani herkesle, her yaştan kişiyle muhabbet ediliyor burada. Hani o konuda yaş şeyinden sıkıntı çekenler de şey yapmasın hani.
Ne oldu lan? Gelsene hadi. Hadi gel gel gel.
Asla bir yaş küçük diye dışlamayız.
<laughs> Amdin değer bana gelin ya. <laughs> Üçünü de sabit tutuyorum ama ben oraya çıkamıyorum. Çıktığım anda kaçarlar. He. <laughs> Bak biri kaçıyor, tutun şunu.
Bir dakika dur. Sen orada kal, sen orada kal, sen orada kal.
Oo, aldım onu ben. Aldım aldım aldım. Tamam.
Tamam.
Alacağım ben onu. Alacağım ben onu.
Aha.
Tut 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 tut. Helal.
Mouse sensitivity'm çok düşük. Ama sıkıntı yok, yakaladık.
Bak şimdi. Bak abi buraya gel.
O ben...
Neredesin? Arkana gel, bak buradayım.
Gitti oğlum, adam gitti.
Bak, arkandayım, buradayım. Gel bak. Bak çık buraya. Şuradan şu makinelerin üstüne çık. Ha gayret.
Lan!
<laughs>
Heh.
Bismillah geldim.
Şimdi gel. Şimdi gel bak, bu duvarların üstüne buradan çıkıyorlar işte. Böyle paraşüt basıp buraya atlıyorlar.
Oğlum onun daha kolay yolu da var ya. Ben onu başka yerden de çıktım.
Ben buradan çıkılıyor. Herkes buradan çıkıyor diyor.
Şu aşağı nasıl gidiliyordu Ande?
Bilmiyorum ki ben şansa
Göstersene.
Onu biliyorum ben.
girdim.
Gelin gelin.
<laughs> Tamam.
Gelin bana gelin. Bana gelin. Gel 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 gel.
Hemen gidiyoruz. Geliyoruz.
Gel hele gel gel.
Baktık ama.
Ben buradaki çatı katına nasıl
Nerede lan burada Aha.
Aa burada yere giriş var değil mi?
çıkılıyordu?
Doğru.
Ulan server'a yeni başladım. Map'e yeni başladım ama.
3 kişi kaldı.
Bakayım kimse yok.
Biz de her zaman saklambaç oynamıyoruz zaten. Her mod açıldığı için hep saklambaç oynamıyoruz. Aha birim var burada.
Surf modunu ben tavsiye etmiyorum. <laughs> Yapamıyorum.
Abi cidden çok eğlenceli.
Fokus atılıyor.
Abi bizde Sans diye bir çocuk var. O olmadığı sürece gayet eğlenceli oluyor surf modu. Diğer türlü ya, gerek yok almanıza.
<laughs> Sans'a da buradan selam olsun.
Sans da büyük ihtimal bu videoyu gerek yok. Sans olduğu zaman surf açmamayı tavsiye ederim. Girmeyin o zaman surf Sans varsa.
Beni ghostlayacak adam değil mi o?
Aynen aynen abi. Sen ondan çok kork ya. O çok ayrı bir insan çünkü.
Sıkıntı o biraz.
Oğlum ben YouTube'da globale kasan adamım lan. Ondan mı korkacağım?
Abi ondan korkacaksın.
Ben ne hileciler görüyorum her gün.
Abi o çok ayrı bir kafa. Cidden çok ayrı bir dünya.
Yalnız geçen gece video çekiyorum.
Onu tatman lazım ya.
7 tane video çektim ve 5 tanesinde hile geldi.
Abi çok hile var cidden ya. Ben zaten asla rekabetçi girmiyorum. Yani çok çabuk tilt olabilen bir insanım. Asla rekabetçi girmem. Çok fazla hile.
O yüzden arkadaşlar rekabetçiden sıkıldıysanız, mutlu olmak istiyorsanız Aseva sunucusuna gelebilirsiniz.
Aa, gerek yok abi, buraya gelsinler.
Böyle de reklam yapılır.
Aa, evet abi.
<laughs> Reklamın dibine vurdum bak.
Yani cidden kaliteyi yaşamak istiyorlarsa
Aşağı baktınız mı?
Abi biri burada, sesi var ya. Çatı katına nasıl çıkılıyor buradan?
nereye? Çatı katına mı?
Aynen.
Buradan nasıl çıkacağız?
Orada
Bu burada çatıda kanka.
kütüphaneden Space CTRL'de yapacaksın. Solda. Aynen. Burada burada, hayır burada.
Bak sesi var, bak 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 koşuyor.
Bak burada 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 burada. Bak burası açılıyor. Hop buradan çıkıyorsun. Atladı aşağıya.
Nerede?
Aşağıya atladı. Onu gördüm.
Oğlum gittim dolaştım aynı yere geri geldim.
Kaçtı bu, kaçtı bu.
Nasıl bir şey lan bu?
Adam hala burada kanka, adam hala burada.
<laughs> Hileyi kapayın oğlum, tamamdır.
Alien mı lan bu?
Bir dakika. Nerede bu adamlar ya? Harbiden.
Burada burada burada.
Yani biz video girerken büyük ihtimal bütün map'i ezberledik.
Abi koşarak kopyadan geçiyor.
Yalnız arkadaşlar sunucudaki tüm oyuncuları dolandırıp 33.000 kredi sağladım. Haberiniz olsun. <laughs> Sunucuya geldiğinizde bana kredi atmayın, dolandırıyorum.
<laughs>
Aha.
Aha buldu. Öldü lan, nasıl öldü bu?
Abi bunlar arkadaş ya.
Pilottu.
35.000 olmuş bak, 35.000 olmuş. Kredinin dibine vurmuşum. Allah gene gittim.
Arkadaşlar sunucu kalabalık
Selamünaleyküm.
Var, çok fazla gürültü var.
görüyorsunuz.
Haberin olsun.
Yani çok fazla jailbreak oynuyoruz ki komutçu alımları da zaten ücretsiz şekillerde yapılıyor.
<laughs>
Gördüğünüz üzere, söylediğimiz üzere.
Abi komutçuya ihtiyacımız var zaten. Komutçu gerekiyor.
Hem komutçu alımı hem de diğer yetkili olarak yetkili alımları var. Benden giderek VIP olabiliyorsunuz arkadaşlar. Benim adımla giderek şu SYN veya Undet'e, Undet Kerem'e. Ha şu Chucky var ya, Chucky. Yok Chucky değil, testere alamı.
Testere testere.
Mesela.
Testereye giderek hemen şey yapabiliyorsunuz arkadaşlar. VIP rollerini alabilirsiniz. Benim adımla giderek. Bak gel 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 gel. Tut bunu, tut bunu, tut bunu. <laughs> Report ile kullanıyor. <laughs> Sunucudakiler için geçerli değildir.
Bu arada
<laughs> Öyle, öyle zaten.
Ay be. Kaçıyor lan, kaçıyor, tutun bunu.
Sans nerede acaba? Ben Sans'ı bulmak istiyorum ya. Gerisi
Sans. Sans sunucuda mı ki?
Ops.
bilmiyorum.
Kimse yok.
Sans
İnşallah sunucuda.
Ops.
sunucuda değil ki.
Ya hayır yapma işte onu Sans
Ya buradaydı ya.
<laughs>
ya.
Buldum buldum buldum.
Ah be Sans.
Yakaladım.
O zaman kime fokus atalım? Alvandor'a bir fokusumuz var o zaman.
Sans sunucuda mı abi?
Yok değilmiş işte, tüh ya.
Yok değil.
Aga be.
Olması gereken tek kişi belki de.
Ay, orma, aynen.
Peki genellikle hangi şeyleri, modları oynuyorsunuz sunucuda?
Özellikle bu
Yani genellikle hangi modları oynatıyorsunuz diyeyim daha doğrusu.
hepsi oynanıyor ya. Ama bu genellikle büyük ihtimal
Ya en az girilen Ditran.
aynen, Death Run'a neredeyse hiç girilmiyor çünkü sunucu çok çok fazla
Sunucu düşüyor. İstemiyor.
Gördüm, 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 gördüm.
istenmediği için.
Burada burada benim önümde.
Koş. Koş.
Bir iki kere vurdum <laughs> az.
Emrah koş.
Koş.
Helal.
Helal.
Kendimi bir an Emrah'ın arkadaşı gibi hissettim.
Birisi hep burada saklanıyor.
Emre.
Allah şükür.
Ya şurada bak açmaya yer var. Aa merdiven varmış.
Ha merdiven var. Kerem gel bak bir yer göstereceğim.
No.
Hayır true ya.
Hayır, True.
<laughs> Turu.
True'yu da yapmazsınız ya.
Bak bak.
Sunucudaki tek yabancı herhalde. <laughs>
Kerem şunu biliyor musun gel.
Efendim.
Gel bak buraya.
Aa bulamadım lan bir yer.
Oha.
Aa ciddi misin?
Aynen.
Oğlum.
Öldürüm. Yanlış şey yapıyorum. Manyak.
Adam öldürdüm ben de.
Merdiven var.
Cinayet işledim burada.
Aa burada bir... <gasps> Burada.
Nerede?
Oha, yanlışlıkla.
<laughs>
Kusura bakma kardeşim.
Abi ciddi misin?
Oo, yanlışlıkla düştü.
Allah rahmet eylesin.
Biz burada sıkıştık.
Abi ki bir tane daha adam var lan, bir tane daha var.
<laughs> Dark çıktı.
<laughs>
Dark kaçıyor. Dark kaçıyor. Önünü kes.
Kanka gel gel, ben bıçaklayacağım seni, gel.
Dark nerede Dark? Kaybettim ben Dark'ı.
Berk gel buraya.
Aa, yok kayboldu Dark.
Hayır.
Kaçamazsın.
Gel lan buraya.
Nerede?
Aa, kaybettim. <laughs> Çocuğu kaybettim.
Abi.
Helal olsun.
Ay, yakaladık yakaladık, tamam.
Ben sapık gibi peşinden koşuyorum. Nereye kaybettik?
<laughs> Görmedim ki.
Berk kaçamazsın demiştim ben sana.
Abi, o yer yalnız aşırı iyiymiş.
Sapıklık modon.
Aa, 3 kişi var.
Bir tane filmde vardı ya, adam kapıyı kırıp kapının kenarından böyle gülümsüyordu. Aynı işte o ben.
Testere değil miydi o? Ben yanlış.
Yok, başka bir filmde.
Yok hayır değil, o değildi. Bak karıştırdım.
Testere yüzünü bile göstermiyor ki 6'da
Çığlık olmasın o.
Pardon, çok karıştırdım ben onu.
filan. Evet arkadaşlar, adminler bu kadar vizyonsuz olabiliyor.
Çığlık olmasın güzel.
Ya cidden çok güzelsin ya.
Sunucuya gelmeyin, biz <laughs> kültürsüz insanlarız. Hadi bakalım. 3 kişi kaldı değil mi?
Her akşam sunucuda bir tane video izletiyoruz filan.
<laughs>
<laughs> Kültürlenin diye.
Olabilir aslında öyle bir şey.
Bence sunucuda şey yapalım.
Mantıklı geldi.
Film gecesi falan yapalım.
Aynen olabilir film gecesi.
Ben onu Twitch'te canlı yayında yapıyordum da banlanıyormuşuz, haberiniz olsun, yapmayın.
Niye?
Ha şey ya, neden
Ha, telif mi?
Bu arada film gecesi harbiden çok mantıklı geldi şu an kulağa.
Utrecht Report. Ya.
Hatta şey yapalım. Bir gün öncesinden işte filmi belirlesin, onlar seçsin.
Aynen aynen.
Türden şeye kadar.
Çok mantıklı bu arada harbiden.
Abi yer altına mı gittiniz ne yaptınız?
Kim stream yapar?
Çok güzel bir sosyal etkinlik değil mi?
Harita dışındaymış.
Ulan bakın bakın işte. Video çekerken size şey buluyorum burada.
Abi nasıl gittin ya? Bu falan mı bastın oraya giderken?
Evet, Asena sunucusunda haftada bir kez film gecesi oluyor arkadaşlar <laughs> bu arada böyle.
Yani yapabiliriz bu arada.
Haftada her hafta çekiliş oluyor arkadaşlar. Çekiliş olduğunu unutmayın. Çekiliş yapıyoruz.
Üstüne. Çok ne yeni bu.
Çekiliş önemli.
Görüyor bizi şu an yalnız.
Abi ben sunucuya başlarken bir söz verdim. O sözünü de her zaman tutacağım yani. Size her şeyde çekiliş yapacağım dedim.
Nesin?
Her zaman çekilişsiz bırakmayacağım siz dedim. Harbiden de yapıyorum. Bırakmıyorum da büyük.
Yalan. <laughs>
Abi param bitene kadar bırakmam büyük ihtimal. Param bitene kadar devam.
Harita dışındayım dedi.
Ben de çekiliş istiyorum, bana da verin.
Tamam abi, katıl sana çekiliş.
<laughs>
Burada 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 kanalizasyon.
Kanalizasyonda mı?
Ama ayıp, ben bıçaklayacaktım seni.
Hey, Utrecht kazandı.
Lan duymadın mı? Duymadın mı? Adam burada.
Merak ettim nerede bu şey?
Kazandı.
Adam burada.
Nerede? Öldür.
Ölmüyor. Abi ölmüyor.
Abi ben varım çekilişimde.
Nerede adam var?
Tamamdır.
Biraz bug oldu ama çaktırmayın.
Ha, içime girmişsin. Ben diyorum niye ölmüyor? Yani.
Arkadaşlar bu videoyu burada bitirelim.
Evet.
Arkadaşlar sunucuyla her zaman video gelecek. Her hafta bir video atmayı planlıyoruz. Sunucuya gelip katılmayı unutmayın. Aşağıda sunucunun IP adresi ve Discord linkini bulacaksınız. Adminlerden birine ulaştığınızda Arakne'den geldim diyerek VIP yetkinizi alabilirsiniz. Şimdilik bu videoyu burada sonlandırıyoruz. Bir sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.